Hey, annenin elinde neler var öyle? Şimdi anladım. Onun minik kelebeği Mary'nin doğum günü. Bu planı uzun zamandır yapıyordu. Ve küçük kelebeği için her şeyin kusursuz olmasını istiyor. Oh, ne kadar hızlı büyüyorlar. İşte geldi. Selam tatlım. İşte kızım. Bu senin için. Tadam! Bir parça al. Gerçekten orijinal bir lezzet. Ah wow! Anne pastanın içine bir sürpriz mi saklamış? Sanırım... Yoksa o! Aman tanrım anne! Bu son model bir iPhone mu? Anne lütfen hep annem ol. Burger yeme makinesi mi o? Anne bugün benim doğum günüm. Ah yani. Ah. Tamam. Elinde bir balon var. Burgerin bir parçası da ağzında. Çok enteresan. Ha? Anne? Daha iyi fikri olan? Evet. İçi su dolu bir balonumuz var. Şimdi ne olacak? Bir de krema mı? Anne, amacın ne senin? Tamam ama doğum günün diye çok bir şey bekleme. Şekerler mi? Bir ısırık bile istemiyorum. Canım. Hı? Leziz. Gelsene anne. Bam! Burger aromalı su balonu. İşte bu. Doğum günün kutlu olsun. Ah! Ha, iyi ve kötü annelerin karşılaşmasına hoş geldiniz. Mermer, problem ne? Canım Ted'im kayboldu. Hayır. Tamam, neden hala annene haber vermedin ki? Teddy! Neden? Teddy! <laughs> Hey tatlım. Ha? Oh, ne oldu? Anne, Teddy kayboldu. Bu acil bir durum. Lütfen sakinleş, onu bulacağız. Ted'siz bana uyku yok. Ted! Ah tatlım, buldum. Daha sonra... Anne ayı. Şşş, sakın maskeyi çıkarma. Küçük kelebeğin biraz uyuması lazım. Hey bebeğim, uyuyamadın mı? Belki de şu ışık yüzündendir. Ah. Ah. Ah! Canavarlar, canavarlar her yerde. Belki de onlar yatağın altındadır. Ah! Ah anne! O burada.
<laughs> Anne, sana inanamıyorum. Mare, anne, çok korktum. Bu Barney ve arkadaşları Paranormal Activity 7 değil. Ve sen aç mısın? Ah, problem değil. Al şu 400 doları tatlım. Ne? Seyredin. Hayır. Anne, ne yapacağız? Balım, bebeğim. Bak sana daha güzelini hazırladım. Atıştırmalık tabağı. Wow! Bu inanılmaz değil mi? Aa, sevdin mi? Bayıldım. Sakın şikayet etme, ben buradayım canım. Sadece belki biraz daha sağlıklı bir şeyler olabilir miydi? Bekle, siz onu nereden içiyorsunuz? Kola masası. Bu bir mühendislik harikası. Sinema gecesi. Ding dong. O da kim? Aa! Pizza olmalı. Ah. Ah. Üzgünüm Kate. Geç kaldın. Annen çoktan pizzayı kaptı bile. Paylaşmayı düşünmüyor musun? Ah, bu Kate için bir kabus olmalı. Ah, of, gerçekten mi? Ne? Hepsi bu mu Kate? Bir dilim bile vermesine şaşırdım. Ah dostum. İlk ve son parçanın tadını çıkar. Ha? Anne neredeyse bitirmiş. İşte bu. Ver onu bana. Ah! Pizza dilimine elveda de. Ha. Evet, henüz gülme Kate. Çünkü annen henüz vazgeçmedi. Ama şu saçlara bakın. Teşekkürler anne. Hey, şuna bak. Takılmacalar mı? Tony dostum. Zavallım hiçbir şeyden haberi yok. Anne vazgeç bundan. Anne bunu sevmedim. Tony koş. Ah hayır. Anne sanki soyguna çıkmış çocuğun her şeyini istiyor. Sweatshirt de lütfen. Tamam oğlum. Hepsini dedim. Bu soyguna kimse şahit olmadı mı yani? Tamam, pantolon kalsın. Kate, keyfin yerinde görünüyor. Aferin sana. Mary, şunu çantana koy bence. Annen gelmek üzere. Göreceğiz. Hadi kaç. Şu an hava sıcak görünebilir. Ama ya beklenmedik bir fırtına çıkarsa? Ah evet. O kazağının kollarını kesiyor.
Evet, bu 10 yılın en kötü kombini diyebilirim. Ah dostum, anne. Şu an 50 derece gibi hissediyorum. Ha! Okulda günün güzel geçsin. Hey anne, Mary için mi? Tanrım. Tadını çıkar tatlım. Sağlıklı, tabii ya. Ha? Merhaba bebeklerim. Evet. Ah hayır, sana koyduklarımı ye. Evet Mary, şu sağlıklı şeyleri ye. Anne elma dilimliyor. Tahmin edin neden? Kola ne alaka? Merak ettim. Hayır. Kolayla meyve suyunun şişelerini değiştiriyor. Sağlıklı ve tatlı. İşte. Ona arasındaki farkı söyleyecek misin? Elma kızartması. İşte bu en iyisi baby. Anne, şişeyi açmamda yardım eder misin? İşte. Bakalım. Bayıldım. Acı soslu bir sosisli. Sen benimsin. Ah benim. Kate. Oo, ağır ol. Ah iyiymiş. Güzel güzel. Sana daha güzel şeyler hazırlayalım. Ekmek. Sosisi biraz kısaltalım. Ne? Neden? Sadece senin sağlığın için Mary. Tabii öyledir. Sen ketçabı çok seversin bebeğim. Ah dostum, böyle dengesiz bir kahvaltı yapacağıma inanamıyorum. İşte. Teşekkürler anne. Am nam nam. Bu da ne? Denesene bak. Almayayım. Daha kötüsü olamaz. Şeker şeker. <coughs> Anne, yardım et bana, dişlerim. Diş hekimi mi? Hayır, annenin başka bir planı var. Bu bilimsel sayılır mı? Hangi yüzyıldayız biz? Ah, hayır, hiç endişelenme. Anne, korkuyorum. Ah! Hiç acıtmadı değil mi? Ha? Ah. Benden bu kadar daha iyi görünüyorsun. O zaman sıradan programımıza geri dönelim. Hey tatlım. Kimden mesaj geldi? Hadi hazırlanalım. Söz konusu Tony. O yüzden güzel bir şeyler giymek lazım. Hayır. Bu kutu da neymiş? Ha, hapçı! Ne?
Annen geliyor. İşte. Bir annenin hislerini asla küçümsemeyin. Tamam, şimdi daha iyi olacaksın. Anne, benim hiçbir şeyim yok ki. Lütfen bana bugün bunu yapma. Randevum önemli. Birazdan daha iyi hissedeceksin. O geldi. Hey! Selam prenses. Prenses mi? Ağır ol dostum. Dışarı! Aa! Anne, neden bunu yaptın tanrım, neden? <laughs> Hey, anne önünden geçerken kontrolü kaybediyorsun. Aa! Zamane çocuklara. Bu kötü notun hakkında konuşabilir miyiz? Balım. Sakın 5 dakika daha deme. Ah, tamam. Anne! Kader işte, bazen elektrikler gidebiliyor Mary. Şimdi annen senin için en çok satan kitabı aldı. Hadi oku. Buldum. Ha? Hayır, hayır. Şeker yok. Ama. Ah, tamam. Onu yer işaretleyici olarak kullan. Hedef sayfana her geldiğinde onu yiyebilirsin canım. Çok tatlı anne. Havalı. Beni nasıl motive edeceğini iyi biliyorsun. Sonra da spor. Ha, çok iyi. Bye. Bam! Kötü annemize geri döndük. Ve kızına da onları görmek için sabırsızlanıyorum. Ha! Keti canım. Hey! Ve F yapabileceğin en iyisi bu mu? Bu kaçıncı kötü notun? Ah, tamam. Özel hocaya ihtiyacım var. Her neyse. Anne, ciddiyim. Acaba anne gerçekten de yardım edecek mi? Tamam, bekle. Anne o çakmakla ne yapmaya çalışıyor? Elindeki plastiği eritti. Ama amacı ne anlamadım. Şimdi F notunu değiştirmeye başladı sanırım. Tamam, bekle. İzle bakalım tatlım. Ha? Ha? Ne? Havalı. O gördüğüm şey A notu mu? Buna inanamıyorum. Sağ ol anne. Hey, eğlenceni bizimle de paylaşır mısın? Tam zamanı. Anne, ayakkabıların. Bu odayı derhal topluyorsun. Hayır. Hiç de kirli değil. Gördün mü? Sana söyledim. İşte geliyor. Ben senin annenim. Ben ne dersem o olur ve bunu yapacağım. Güle güle de. Hayır. Tamam bak, pırıl pırıl oldu. Ebeveynlerin yetenekleri gerçekten inanılmaz. Selam güzel melek. Cennette başka bir günah. Şeker. Ne?
Hayır, hayır. Balım işte. Süper pofuduk terlikler havalı. Hepsi bu da değil. Hem temizliyorsun hem eğleniyorsun. Wow! Temizle ve eğlen havalı. Anne ben de denemek istiyorum. Onlar senin tatlım. Tamam kızlar, başlayın. Dans, dans, dans. Çok havalı. <laughs> Çak bir beşlik. Selam Elsa. Ve anne geliyor. Ve senin için bir alışveriş listesi var. Uzuyor. Wow! Bu şey bayağı uzun. Elsa'ya iyi şanslar. Bu bütün gün sürecek gibi. Listedeki her şeyi almışsın. Harika, teşekkürler canım. Elsa her zaman yardım etmekten mutluluk duyar. Aa, annene çiçek mi aldın? Ah seni melek kız. Teşekkürler Elsa. O esnada işte anne geliyor. Yiyecek alma sırası Val'da. Evet, buna güvenmezdim. Valerie çok dikkat. Bu listedeki her şey alınacak. Ve hayır, bu gülümseme yiyecek alması gerektiği için değil. Nakit parası var. Pahalı eşyalarla parayı savuruyor. Anne! Ah olamaz. Bu kıyafetleri satın falan almıyorsun. Fırçala bakalım. Aa, Val! Nefis ve kocaman bir burger atıştırıyor. Çok lezzetli. Vay canına. Bütün bu yiyecekler gerçekten arkadaşlarımızın karnına gidiyor. Ha? Ne yapacağım? Evet. Val fazla kiloları vermeye çalışmak yerine tam tersini yapıyor. Yarın yokmuş gibi o burgerleri yiyor. Ama neden? Koştuğun süper ultra bir maraton mu var? Yoksa henüz bilmediğim bir yiyecek kıtlığı mı? Sadece bekleyip görmemiz gerekecek. Kimya dersine hazır mısınız? Hazır sayılırız. Aman tanrım. Val hamile mi? Hayır, bu ekstra yiyeceklerden. Ama sınıf öyle olduğunu düşünüyor. Yemek için tebrikler bebeğim. Ve bunun için artık 2 kişilik şeker yemelisin. Çok tatlı. Herkese teşekkürler. Öğretmenin bile senin için bazı ikramları var. Belki seni bu dönem sınavsız geçirir. Ah Val, şimdi anladım. Özel muamele karın ağrısına sebep oldu. Ne kadar da tatlı. Ah. Val anne olacak ha. Sana inanamıyorum kızım. Sınıfa geri dönelim. Şekere izin yok. Ve bu kural çok çok ciddiye alınır. Bir şeyin var mı Stace?
Bal şekerini Elsa'nın sırt çantasına koyuyor. Bu bir kurgu. Yok artık. Elsa'nın hayatında hiç başı belaya girmedi ama bugün muhafızımız turnayı en az bir defa gözünden vuracak. Tamamdır Elsa, gidebilirsin. Stacy, geçebilirsin. İyi dersler. Pekala, tarayıcı zamanı. Elsa'yı büyük bir sürpriz bekliyor. Ding ding ding. Buna inanamıyorum. Ah, hiçbir şeyin olmadığına emin misin? O zaman bütün bunlar ne? Wow! Val bunu yaptığına inanamıyorum. Elsa'nın başı dertte. Elsa tüm konuşmaları bitirmek için konuşmayı başlatırken Val ortalığı toplar. Biraz temizlik mi yapıyorsun? Sen ne iyi bir insansın öyle. Ve Elsa'nın çok iyi durumda olduğu söylenemez. Müdür Baker Elsa için kolaylık sağlamışa benzemiyor. Aa, nefis nefis kola. Çok tatlı. Garson! Val Elsa'ya menü verir. Bu nasıl bir hizmet? Boş ver gitsin. Her şey yolunda. Bana bu burgeri getirin. Aa, sadece bunu gördünüz değil mi? Bu saygısızlık. Isırmadığınız bir burger servis edemez misiniz? Hey! Hadi! Şefi çağırın. Ah, tamam. Ah. Merhaba, ben şef. Orada ne olduğunu bilmiyorum. Çok çok üzgünüm. Elsa affediyor. Sadece tatlı yiyecek. Buyurun. Wow, güzel olduğu kesin. Ve bu burgeri alabilirsin. Lütfen. Anlaşılabilir. Hadi yiyelim. Bir dakika. Çatal bıçağa ihtiyacımız olacak. Hadi. Elsa yemeğe karar verir alışılmadık bir şekilde. Hepsi tamam. Elsa bardakla mı yiyor? Ne kadar ilginç ve garip bir şekilde iştah açıcı. Çok tatlı. İyi eğlenceler kızım. Bu şey harika görünüyor. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımız hazır. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Barışla kalın.